Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle görmüş olduğunuz üzere bir başka trade sitesi videosu ile sizlerleyiz. Bugün SkinsMonkey'nin sponsorluğunda çok ama çok tatlı bir trade sitesini inceleyeceğiz. Artıları var, çok çok güzel çekilişleri var ve en güzel sevdiğiniz beleş parası var arkadaşlar. Şimdi direkt promo linkimden girenlere, yani skinsmonkey.com/referans legocan'la girenlere mükemmel bir üzüm karşılığı. Öncelikle sizleri nelerle karşılaşacağını gösterelim. Linkimden tıkladınız. Geldiniz, bir tane yakışıklı adam çıktı. Diyor ki Egecan KIRTAŞ size 5 dolar cukkasını verdi. Hemen giriyorsunuz. Cukkanızı alıyorsunuz. Hem de ayrıca linksiz girenler için de cukkanın nasıl alındığını anlatıyorum. Şurada free 5 dolar denilen bir bölümümüz var. Free 5 dolara büyük harflerle Legocan yazıp bonusunuzu alıyorsunuz. Ve böylece sol altta bir bölüm çıkıyor. Bu siz normal herhangi bir skin trade yaptıkça bulunan ilk trade bonusunuz. Bunu daha da katlamanızın bir yöntemini vereceğim ve aslında çok da zekice olacak. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere 10 dolarlık, 50 dolarlık veya 100 dolarlık herhangi bir trade'de belli başlı paralar alıyorsunuz. 10 dolarlık trade için 50 cent, 50 dolarlık için 2,5 dolar ve 100 dolarlık için de 5 dolar. Şimdi senin en güzel avantajı şu: peer to peer değil. Siz veriyorsunuz, botları veriyor, anında gidiliyor. Ve eğer ki beklemeye okeyseniz sadece sitede balansla tutabilirsiniz. Sağ yukarıda görmüş olduğunuz üzere balansınızda tutabilirsiniz. Veya iteminizi atıp 4-5 günlük trade lock'u olan bir item de alabilirsiniz. Hem böylece hızlı, reliable bir şekilde gidebiliyorsunuz. Hem de API scamlerine karşı veya sıkıntılı durumlara karşı sitede sizi korumuş oluyor. Peer to peer olmadığı için de dolandırılma ihtimaliniz neredeyse imkansız düşüyor. Öncelikle site güvenilir mi? Tabii ki de güvenilir. TDM Jesus gibi YouTuber'ların sponsor olduğu bir site. Ki bana nasıl oldu ben de bilmiyorum ama sizler sayesinde teşekkürler. Çekiliş koyarım bu arada Discord sunucusuna. Neyle alakalı koyarım bilmiyorum ama bu konu hakkında da bir çekilişimiz olur. O yüzden bir like atıp abone olursanız da güzel olur. Hala da yapmadıysanız tabii ki de. Şimdi bunun dışında bunu aldık. 5 dolarlık bonusumuz cebimizde. Artıya geliyoruz. Burada isterseniz Visa, isterseniz bizim ülkemizde PayPal ile SafeCard yok ama isterseniz aynı şekilde. İsterseniz Zen, isterseniz de kripto. Fakat ben kripto veya Visa'yı daha çok öneriyorum. Visa için sadece 1 dolarlık bir kart fee alıyor ki neredeyse hiçbir şey. Sebebini de anlatıyorum. Siz 100 dolarlık para yatırmak istiyorsunuz. Hemen kod LEGOCAN. Ne oldu? 130 dolardı, 135 oldu. Bir de %5 oradan veriyoruz. Tabii ki de sadece bu 100 dolara özel mi? Değil. İsterseniz 5 dolar at, istersen 10 dolar at, istersen 25 at, istersen ise 1000 at. Peki neden bu avantajlı? Normalde bildiğiniz üzere bet siteleri gelirdi, derdi ki kardeşim bak sen benim kasa açma siteme veriyorsun parayı.
Ne yapıyoruz? Kasa açma sistemi veriyorsun parayı. Ne yapıyoruz? Kasamızı açıyoruz. %35 bonus veriyoruz. Ama bu kasa açma sitesi sizin %100 elinize geçebilecek bir para yok. Siz nakit olarak birisine item aldığınız zaman zaten %20-25, çok çok şanslıysanız 30'u alabileceksiniz. Direkt bu sitede %35 bonusla alabiliyorsunuz para attığınız zaman ve üstüne üstlük trade bonusunuzla 5 dolarlık ilk trade bonusunuzla kullanabiliyorsunuz. Çok ama çok avantajlı. Şimdi bunları geçelim. Trade fonksiyonlarını gösterip bir tane trade yapacağım. Fakat güzel olan noktalardan bir tanesi de freebies kısmı. Siz sadece Discord sunucusuna girip, Steam grubuna girip, Steam adınıza koyup, avatarınıza koyup, Instagram'dan takip edip böyle ufak tefek paralar kazanabiliyorsunuz site içerisinde ve sadece o değil. Burada çekilişler var. Ve çekilişleri yapmak için her zaman bir şey yapmanız gerekmiyor. Free entry'miz var. Mesela benim e-mail verify ile yapabiliyorum. Her bir saatte bir free entry'mi yenileyebiliyorum. Sadece bunlar için dahi kullanabilirsiniz. Çünkü çekiliş yani bu da bir nevi olarak düşündüğünüz zaman. Ki hepsini yaptığınız zaman hem aşağıdan alacağınız belli bir miktarda para hem de çekilişlere katılırken daha avantajlı oluyor. Tabii ki de bu daily için böyle. Bir de weekly çekilişlerimiz var. Bunlarda da işlem yaparak bunlara katılırsanız daha da fazla ihtimaliniz oluyor. 10 dolarlık, 25, 100, 5 dolarlık depozit, 25 dolarlık depozit tarzında da burada şanslarınız olabiliyor. Ben tabii ki de şimdilik değerlerini yapmadığım için sadece bunları gösteriyorum sizlere. Ama hani bu çekilişlere katılıp bulunması oldukça güzel. Mesela aylık bir çekilişi var. Bunda da her 24 saatte bir claimleyebiliyorsunuz. Basit bir mantıkta. Çok avantajlı, çok güzel ve ekstradan hani kullanıcıya ekstradan çekiliş vermesi de bence tatlı özelliklerinden bir tanesi. Güvenilirliğinden bahsettik, desteğinden bahsettik. Direkt burada Help Center'ımız var. Hem sıkça sorulan sorularınız burada çıkıyor İngilizce olarak da olsa. Ve Contact Us'ı da buradan erişebilirsiniz ki support'u oldukça hızlı. Şu an kadar mailleştiğim en hızlı ekiplerden kesinlikle ve kesinlikle bir tanesiydi. Şimdi burada trade işlemimize geçelim. Dediğim gibi bonusunuzu attınız, Legocan'ınızı kullandınız. Her şey çok güzel. Şurada 25 dolarınızı 30, 33.75 yaptınız. Allah bereket versin. Şimdi diyeceksiniz ki ne item alalım? Arkadaşlar, peer to peer'in kötü yanı nedir bilir misiniz? Veya başka sitelerin kötü yanı. Yeteri kadar havuz yoktur. Yeteri kadar item yoktur. Fakat burada sıkılana kadar iteminiz var. Her türlü item var. Ben buraya sallıyorum tamamen. Emperor yazsam da çıkıyor. Asimov yazsam da çıkıyor. Ve sadece bir tane Asimov çıkmıyor. Botlar olduğu için burada bot 1'de sallıyorum 5 Asimov varsa bot 20'de 20 tane daha Asimov var. Ve bir sürü farklı stickerlı şeyler bulabilirsiniz. Ve buranın avantajı ne biliyor musunuz? Bunu zaten belki başka bir videoda açıklarız.
Ama iyi stickerları bulup hem bonusu cukkalayıp hem de bunları başka sitelerde satıp overpay almak. Çünkü burada özellikle ve özellikle dikkatli bakarsanız bulabileceğiniz bir sürü item var. Buraya price'ınızı yazarsınız veya advanced tıklarsınız. Ki benim yaptıracağım yöntem çok çok daha basit oluyor. Burada istediğiniz herhangi bir noktadan seçersiniz. Ne renk istiyorsunuz, trade locked mu olsun, olmasın mı? Veya buradan koleksiyonunuzdan rarity'sine, phase'ine kadar seçebilirsiniz. Ve yanlış phase'de yanlış fade oranında koyan varsa snipe'larsınız. Bu yüzden bu tarz sitelerin içerisinde de aslında belli başlı bir para bulundurmak önemli. Neden? M4A4 nerf'ü gelmişti, hatırlar mısınız? M4A4 özür dilerim, A1S nerf'ü gelmişti. Ne oldu? A4'lerin fiyatları bir anda arttı ama siteler o kadar hızlı güncellenmiyor. Bu sayede bu tarz şeyleri de kullanabilirsiniz. Şimdi hemen gelelim. Ben P90'dan sıkıldım şahsen. Çok da P90 oynamıyorum ama sıkıldım. Şimdi burada çok tatlı bir özellik var. Buraya normalde gidersiniz 20 dolar 30 dolar falan yazarsınız. Gerek yok. Buraya Affordable Items'a tıklıyorsunuz. Çat diye size yapacağınız trade'de veriyor. Şimdi buradaki avantajımız ne? Bakın ne yazıyor? Balance after trade. 50 dolar 50 cent ilk bonusumu alıyorum. Hem de ekstra balance'da eğer sadece nakit atmak istersem siteye nakit atmış oluyorum. Ama buna hiç gerek yok. Ben birebir trade yapacağım dersiniz ki birebir trade de yapabilirsiniz. Ben mesela canım ne çeksin? P90 Asiimov çeksin. Avantajlı mı? Sebebini söylüyorum. 160 lira Steam pazarında. Bu da 150-155 lira civarında. Hem sadece 5 lira vererek bir trade gerçekleştiriyorum. Ortalama 3 aşağı 5 yukarı yaklaşık olarak. Zaten ilk bonustan aldığım bonus bana fazlasıyla yetiyor ayrıca. Ve ben burada stickersız bir skinimi stickerlı yapıyorum. Ve burada istediğim neredeyse her sticker'ı seçebilirim. Hangisi dikkatimi çekerse, hangisi daha çok hoşuma giderse. İlla P90 P90 yapmanıza gerek yok. Herhangi bir başka bir skinle başka bir skin de yapabilirsiniz. Fakat ben yüksek ihtimalle dikkatimi bu daha çok çekti. 4 tane P90 Asiimov'lu, 4 tane çok güzel skinli. Ama başka bir skin isteyenler de araştırabilir. Buradan araştırmak, buradan bakmak en hoş olan noktalardan bir tanesi. Çünkü dediğim gibi burada güzel stickerlardan ekstra overpay vermediği için site, başka sitelerde olduğu gibi buradan avantaj şeyler yakalayabiliyorsunuz. Mesela 3 tane Copenhagen Flames var. Normal market değerinin üstünde olabilecek bir şey. Böylece ne oluyor? Sanki arada verdiğiniz komisyonu hissetmeden bir de üstüne üstlük kâra geçiyorsunuz. İlk trade bonusunun avantajı var. Şimdi trade items diyorum. Trade receive'lendi. Şimdi bana trade gönderilecek. Ne kadar hızlı olduğuna bakalım. Gönderildi. Kabul mü etmek istiyorum? Direkt Steam API key'im falan olduğu için otomatik her şeyi seçiyor bot. Özür dilerim, Steam API key'e dahi gerek kalmıyor çünkü botla yapıyorum. Herhangi bir peer-to-peer sistemle yapmıyorum. Böylece ne oluyor? Kabul ediyorum takasımı.
Ve hemen geliyorum, takasımı mobilimden kabul edeceğim. Tabii ki de bu benim yavaşlığımla kaynaklanan bir şey. Çünkü ben Fat Fingers triplerimiz var bildiğiniz üzere. Direkt takas zaten şeyden geliyor. Buradan geliyor. Onaylıyorum. P90 üçgenime karşılık bir adet şey almış oluyorum. P90 Asimov almış oluyorum. Şimdi burayı güncellediğimiz zaman takas teklifi artık geçerli değil. Gönderilen gelen teklif geçmişine bakıyorum ve onaylandığını buradan görüyorum. Ve böylece az aşınmışa karşılık görevde kullanılmış bir Asimov aldım ama 4 tane sticker oldu. Hem de sıkıldığım bir skinden kurtulmuş oldum. Hem isterseniz burada da balansımı verdim görebiliyorsunuz. Burada daha ayrıntılı bakabiliyorsunuz ve herhangi bir sorunuz olursa direkt sağ aşağıdan desteğe veya şuradaki Help Center'dan desteğe bakabilirsiniz. Hani şu ana kadar kullandığım hızlı, tatlı sitelerden bir tanesiydi. Hem beleş bonusumuzu da alalım. Gidelim mesela weekly şeyde. Ne yaptık? Biz takas yaptık mı 10 dolarlık? Check, claim, Allah bereket versin. Bir de gidin gruba katılın, ne bileyim bunları yapın. Bunları yapabilirsiniz. Mesela şurada ne yazık ki artık 10 dolarlık vermiyor. Çünkü bu monthly bir şey ama 100-200 dolarlık trade yapacaksınızdır. Mesela veya elinizde M4A1S var. A4'e çevirmek istiyorsunuz. Hani madem değişiklik geliyor. Atın siteye, değiştirin. Alın iteminizi, ne Steam'in %16.5 vergisini ödeyin, satış vergisini. Hem de kolay bir şekilde takasınızı gerçekleştirmiş olun. En ama en mantıklısı bu. Hem bonusumu aldım 50 cent, hem de şu anda mesela ben bir şeye bakmak istersem istediğim gibi bakabilirim. Çünkü bu avantajlı. Mesela balansıma göre affordable items dediğim zaman burada benim alabileceğim itemler çıkacak. Burada mesela full glitter'lı çok güzel bir tane Deagle var. Neden olmasın? Neden bir adet balansa bağlı kalmayalım? Trade items diyorum. Şimdi burada <clears throat> don't show this message again diyor. Çünkü bu trade hold'lu bir item. Fakat bu size 6 gün içerisinde geri verebilecektir. Bunun avantajı da bu. Hani illaki trade lock'a takılmamanız gerekiyor. Anında itemlerinizi alabilirsiniz veya anında itemlerinizi almayabilirsiniz. Bu tamamen ve tamamen kişisel bir tercih. Çünkü genellikle sizlere tecrübeden konuşmak gerekirse avantajı şu oluyor. Trade lock'lu itemler siteye yeni atıldığı için insanların çok snipe'ladığı veya gördüğü itemler olmuyor. Çünkü ben item alırken buraya tradable seçiyorum ve ona göre alıyorum. Böylece daha mantıklı ve avantaj şeyler yakalayabiliyorum. Fakat siz dersiniz ki kardeşim illaki tradable olmasın, böyle güzel şeylere yakalayabileyim. Antwerp 2022 Glitter isimler gibi. Özür dilerim. Trade items dersiniz. Burada isterseniz bu mesajı göstersin çünkü sizi uyarır. Sizin backpack'inize duracak. Continue trade diyoruz. Aldım ve en yakın zamanda backpack'imden bu itemi çekebileceğim. Trade bittikten sonra. Ve bu da ayrı bir avantaj. Burada Nagam gözükecek mi? Hemen bir yenileyelim. Burada gözükmesi gerekiyor diye biliyorum.
Burada gözükmedi. <clears throat> Ha, direkt 6 gün sonra backpack'ime gelecek. Sorun yok. Tamamdır. 6 gün sonra görebileceğim envanterimde ki zaten aldığınız herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da direkt desteğe ulaşabilirsiniz. Fakat basitçe olarak site bu kadar. Al sat yaptık, trade yaptık, balans kullandık, balans yüklemesini gösterdim ki dediğim gibi kripto veya şey kullanabilirsiniz. LEGOCAN bonus koduyla %35'e kadar veriyor. %35 veriyor hatta. Ne kadar yatırdığınızın bir önemi kalmadan. Ayrıca ilk trade'de 5 dolar bonusunuzu alabilirsiniz. Açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumlar her şey mevcut. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Discord açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumlarda SkinsMonkey'e ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.